Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde ne yapmıştık? İlk önce onu söyleyeyim. Eve eşyaları yapmak için bir sürü demir toplamıştık. O demirleri bir üç stack falan, bu üç stack falan demir topladık. Ondan sonra o demirleri de işlemek için fırına koydum diye hatırlıyorum. İnşallah koymuşumdur. E, bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde ev için kuvars bloğu toplamak istiyordum. Ama kuvars bloğu toplamak çok zor kaldığı için yani Nether'da her yer çok çıkmıyor. Yani ağaç gibi değil bu. O yüzden Nether kuvarsından vazgeçtim. Şimdi gidip e, beyaz ağaç keseceğim. Çünkü yani o da beyaz, o da beyaz nasıl olsa. Kuvarsda ne bileyim çok zor kazdığım için hani kuvars bulmak çok zor değil, garip. Şimdi odun kasacağız. Baltamızın canı var. O yüzden ne yapacağız? Ağaç keseceğiz. Aa, bunun tuşu neydi ki? Eh, V. V'ymiş, tamam. Şu öndeki drop'u da bir çözsem. Mouse kendinden atılıyor ama çok sinirim bozuluyor ya. Nerede bizim ağaç yerimiz? İlerideydi sanırım. Şuraya o kadar gittik. Kuvarslarla kaldık ama yapacak bir şey yok. Çok seyrek çıkıyor. Kuvarsları da artık ev eşyaları için kullanırız herhalde. Çünkü kuvarslar sadece ev yapımında kullanmayacaktık. Ev eşyaları için de yapacaktık. Evet, şu an bir lag girdi. Evet, kazmamızın canı var. Bunların hepsini kırabilir mi? Kırabilir. O yüzden ne yapacağız? Kuvarsların hepsi böyle teker teker kıracağız. Değil, çünkü Vein Miner olduğu için hepsini kısa bir süre içerisinde koyabiliyoruz. Baksanıza şu dört stok şey bile yetmemiş. O kadar büyük bir ev yapacağım ki. Zaten buraya da kazmamız varmış. Şu kuvarsları şimdilik şuraya koy. Ee, şimdi ne yapacağız? Eve nereden gideceğiz? Nereden çıkacağız? İki girişli bir kapı olsun. Eşit oldu mu? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ya da ne yapalım? Şu köşeleri kır. Şöyle yapalım. Daha cix dursun.
Şurada var. Şurada var. Ee, şurada var. Şurada var. Şurada olamaz zaten. Evet. Demirleri koymamışız pişirmeye. Şu en azından ikisini koyalım da pişsin. Başka kömür var mı burada? Şunlar var. Şunları da koy. Başka yok. Sanırım ben daha kazacağım. Şuradaki ormanda var mıdır? Var. Buraya hiç girmedik çünkü biz daha. Şöyle aslında huş ağacının olduğu bir orman bulsak hani komple hiç meşe yok. Çok işimize yarar var ya. Oh vallahi bir sürü odunumuz oldu. Çok güzel. Çantamızda odun yoktu değil mi? Kuvars var sadece. Lan şu ne? Dışarı mı çıktı bu? Ana o nasıl dışarı çıkmış lan? Neyse. Gayet mükemmel. Odun da kaldı fazladan. Ama çok alçak mı oldu ya? Biraz alçak oldu ama neyse idare edeceğiz artık. İkinci katı yüksek yaparız. Ve şu yeni evin şeyini sileyim. O tam ortaya düşeyim. <clears throat> Ortaya koyayım. Ekle ev. Hadi gri olsun. Önceki de ev kaldı ama neyse boş ver. Önceki mavi, önceki mormuş lan. Spider-Man. Şimdiki karakter de Spider-Man yaptım. Çok sevdiğimden yapıyorum. Öyle sürekli skin değiştiren birisiyim. Spider-Man olmayı seviyorum ya. Hani böyle P S Super Heroes, Real Legends bunları kullanıyorum Spider-Man oynamak için. Güzeldir Spider-Man. Batman'den severim. Batman'den çok. En sevdiğim Marvel karakteri Spider-Man. Direkt pardon, en sevdiğim süper kahraman Spider-Man. Abi Creative'den hızlı kuruyoruz var ya, o kadar iyi ki. Game mode'da olsam hani bu kadar hızlı kazamam. Lan lan lan.
Hmm, bir bu kadar tahta koyacağız. Elimizde daha kalıyor, tamam. Fazla bile kalır elimizde. Tamamdır, yetti. Tamam. Az önce yetmeyecek diye çok korktum da yetmiş ya. Yetiyormuş. Şimdi tek yapmamız gereken kapı. O kapıyı, kapıyı da yapalım. Eve gidelim. Fazladan kapı var mıydı yoksa moddaki kapılardan mı yapalım? Bence moddaki kapılardan yapalım hadi. Doğru yazalım. Bakalım neler var. Şöyle iron'lı olan var da buna sensörle player sensör istiyor herhalde. Ee, başka ne var? Şu güzelmiş. dört demir iki altın. Yapılır bence. Hadi al şunları. Altınlar da pişir. dört demiri hemen. Tamamdır. Tamam. Şunları da pişir. Şöyleydi herhalde. Tamamdır. Şu kapı güzel geldi. Kapıları ne yapıyoruz? Şöyle koyuyoruz. Gayet güzel valla. Mükemmel kapılar. Kapılar. İkinci kat için başlasak mı bir şeylere? Gerek yok. Bence. Bence. Ama şu an cam işine girmek istiyorum. Cam çünkü, e, bir evin olmazsa olmazdır. Uuu. Veymane ile bir kere kazayım dedim, yetti ya. Şunları da pişire dursun. İkisi de yeter mi? Yeterdir herhalde. Şunları şuraya koy. Tahta da lazım olur bize. Kuvars da lazım olur. Buna bir sıçtı. Şuraya da hazır bir kapı mı yapsam ya? Çit kapısı, çit kapısı var mı? Çit kapısı. Oyun şey mi lan yoksa? Kapı. Ha. Yok, bunlar da değil. Ee, hmm. Şu an modda bir sıkıntı yaşadığım için maalesef Store modundan şey kapılar gözükmüyor. Şu kapılar. Şu an mesela kapalı değil mi? Aynen.
Hadi senin. Neyse ben de şimdi o zamana kadar şey yapayım da. Sen de annene kıyamadığında bu- onu burada mı bekliyorsun? Kıyamam ben sana ama hangisi annen onu bilmiyorum. Şimdi çok şekilli şukulu camlar yapmak istiyorum. Güzel. Aynısını şimdi bu tarafa da yap. Doğru mu yaptım? Evet. Buraya nasıl bir şey yapabiliriz? Şimdi diyelim ki şş, tuvalet yapmayacağım lan, dur. Şuraya çalışma alanı yapacağım. Çalışma alanı yaparken doğaya bakmayı çok severim. Kesinlikle. Ee, şurası mutfak olsa. Hmm, nasıl bir şey yapabiliriz? Şuraya cam açabilirim. Mutfak ve yatak odasını tamamen şu taraflara yapacağım. Bu taraf tamamen e, oturma odasıdır falan. Şuraya gerek yok. Belki oraya da cam falan koyarız. Çok bir şey yokmuş la, tamam. Hatta acaba şuraları mı açsam? Hadi şuraları da açayım, ne olacak? İyi iyi, gayet güzel. Hatta şuraya komple mi atsam ya acaba? Ama buraya şimdi televizyon falan koyacağım, o yüzden pek istemiyorum. Ama onun dışında üst kata yapabilirim ama çatıya yapayım ben. Tamam, ikinci kata, ikinci kat da olacak çünkü. Onu ben şey yapacağım. Çatının üstünde cam kaplayacağım. O zaman ne yapak? Bu bölümü burada bitirek. E, mod paketini bu arada aşağıda vereceğim. E, un- inşallah unutmazsam koyacağım. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.